Sekizinci Mektup. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Er-Rahmanir-Rahim isimleri, Bismillahirrahmanirrahim'e girdiklerinin ve her mübarek şeyin başında zikredilmelerinin çok hikmetleri var. Onların beyanını başka vakte talikan, şimdilik kendime ait bir hissimi söyleyeceğim. Kardeşim, ben Er-Rahmanir-Rahim isimlerini öyle bir nuru azam görüyorum ki, bütün kainatı ihata eder ve her ruhun bütün hacat-ı ebediyesini tatmin edecek ve hadsiz düşmanlarından emin edecek nurlu ve kuvvetli görünüyorlar. Bu iki nuru azam olan isimlere yetişmek için en mühim bulduğum vesile fakr ile şükr, acz ile şefkattir. Yani ubudiyet ve iftikardır. Şu mesele münasebetiyle hatıra gelen ve muhakkikine hatta bir üstadım olan İmam-ı Rabbani'ye muhalif olarak diyorum ki, Hazreti Yakup aleyhisselamın Yusuf aleyhisselama karşı şiddet ve parlak hissiyatı, muhabbet ve aşk değildir, belki şefkattir. Çünkü şefkat, aşk ve muhabbetten çok keskin ve parlak ve ulvi ve nezihtir ve makam-ı nübüvvete layıktır. Fakat muhabbet ve aşk, mecazi mahbublara ve mahluklara karşı derece-i şiddette olsa, o makam-ı muallâ-i nübüvvete layık düşmüyor. Demek Kur'an-ı Hakîm'in parlak bir icaz ile, parlak bir surette gösterdiği ve İsm-i Rahim'in vusulüne vesile olan hissiyat-ı Yakubiyye, yüksek bir derece-i şefkattir. İsm-i Vedud'a vesile-i vusul olan aşk ise, Züleyha'nın Yusuf Aleyhisselam'a karşı olan muhabbet meselesindedir. Demek Kur'an-ı Mucizül Beyan, Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın hissiyatını ne derece Züleyha'nın hissiyatından yüksek göstermişse, şefkat dahi o derece aşktan daha yüksek görünüyor. Üstadım İmam-ı Rabbani, aşk-ı mecaziyi makam-ı nübüvvete pek münasip görmediği için demiş ki, Mehasin-i Yusufiye, mehasin-i uhreviye nev'inden olduğundan, ona muhabbet ise mecazi muhabbetler nev'inden değildir ki kusur olsun. Ben de derim, ey üstad, o tekellüflü bir tevildir. Hakikat şu olmak gerektir ki, o muhabbet değil, belki yüz defa muhabbetten daha parlak, daha geniş, daha yüksek bir mertebe-i şefkattir. Evet, şefkat bütün envaı ile latif ve nezihtir. Aşk ve muhabbet ise çok envaına tenezzül edilmiyor. Hem şefkat pek geniştir. Bir zat, şefkat ettiği evladı münasebetiyle bütün yavrulara, hatta ziruhlara şefkatini ihata eder ve Rahim isminin ihatasına bir nevi aynedarlık gösterir.
Halbuki aşk, mahbubuna hasr-ı nazar edip, her şeyi mahbubuna feda eder yahut mahbubunu ila ve sena etmek için başkalarını tenzil ve manen zemmeder ve hürmetlerini kırar. Mesela biri demiş, güneş mahbubumun hüsnünü görüp utanıyor, görmemek için bulut perdesini başına çekiyor. Hey aşık efendi, ne hakkın var, sekiz ismi azamın bir sahife-i nuranisi olan güneşi böyle utandırıyorsun. Hem şefkat halistir, mukabele istemiyor, safi ve ıvazsızdır. Hatta en adi mertebede olan hayvanatın yavrularına karşı fedakârane ivazsız şefkatleri buna delildir. Halbuki aşk ücret ister ve mukabele talep eder. Aşkın ağlamaları bir nevi taleptir, bir ücret istemektir. Demek Suver-i Kur'aniyenin en parlağı olan Sure-i Yusuf'un en parlak nuru olan Hazreti Yakub'un aleyhisselam şefkati, ismi Rahman ve Rahim'i gösterir ve şefkat yolu, rahmet yolu olduğunu bildirir ve o elem-i şefkate deva olarak da "Fellâhu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin" dedirir. El-Bâkî huvel Bâkî, Said Nursi.